Ya bir kere bence hakem için çok kolay bir maçtı. Yani,
Evet ya, kendisi zorlaştırdı ya. Şimdi Galatasaray takımı bu kadar puanı almış. Şampiyonluğun şu anda en büyük favorisi. Geniş ve kaliteli kadrosu var. Değil mi? Öyle değil mi? Ee, senin şimdi Galatasaray'ın sana ihtiyacı yok ki. Yok.
yani bugün parçaladı Galatasaray.
Sen şimdi adil ol. Her sonra göstermen gerekiyorsa sarı kart. Beşinci saniyede olsa göster. Rakibe göstermek istiyorsan onu da göster.
Peki hocam biraz önce e, konuyu açtınız. Yalnız bu konuşulanlardan ve yazılanlardan anladım. yedi artı dört rafa kalkmış bile çoktan. Çünkü sayı sınırsız e, yabancı ve sekiz artı üç başka fikir yok.
Şöyle şimdi biliyorsun federasyon Haziran'da, evet, federasyon seçimleri var. Ve işin tuhaf tarafı da şimdi biz Nisan'ın ortasındayız. Bir sürü kiralık oyuncu var.
Tabii.
Yabancı oyuncu var. Bu atlı deve değil ki bir karar verirsiniz.
Kur, kurtulmak istenen şey.
Serbest, serbest dersiniz. Şimdi tabii çok önemli bir karar almıştı Fatih Hoca. Direktör olduğu zaman. on dört yabancı değil, on dört Türk.
Türk. Evet.
Fakat orada en önemli konu şuydu. En önemlisi altyapıdan gelen, pardon, on dört yerlinin dışındaki yabancılar için bir fon vardı. Fona para yatıracaksınız diyorlardı federasyona.
Tabii.
Artı genç takımlardan da altyapıdan oyuncu oynatırsanız da milyonlarca para yapıyordu o. O da altyapılara gidecekti. Hemen kulüpler toplandılar. Bunu hemen rafa kaldırdılar. O zaman ne oldu?
Hatırlıyorum.
Direktör olarak istediğini ancak yerli yabancı sayısıyla yapabildiniz. Asıl hedef o zaman altyapılar.
Altyapıları tabii.
Şimdi Akademi Ligi kuruldu. Ben Kenan Başaran'ı YouTube'da izledim. Doğru söylüyor. Ee, diyor ki şimdi Akademi Ligi değil mi? Ben destekliyorum onu. Geçen hafta da söyledim.
Hı hı.
Fakat gerçekten de hazır mı bu takımlar? Bu sene Süper Lig, bir sene sonra üç sene diye bir hedef gösterir mesela. Tıpkı şey gibi olur. Rezervlik gibi olur.
Rezervlikteki tabii.
Dördüncü hafta sonunda vazgeçebilirsiniz.
Bayrağı, havlu attılar dördüncü haftada hocam takımı.
Evet. Biz gene maça dönecek olursak veya sezona dönecek olursak.
Hayır ama sizin fikriniz ne yabancı konusunda?
Ya hocam şimdi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal. Bakın. Sen yabancı sınırlandırıl diyebilirsin. Ben hayır diyebilirim, tamam mı? Bunun artılarını, eksilerini iki tarafta, mesela ben şimdi yabancı sınırı şu andaki kalmalı diyorum sekiz artı üç veyahut da altı artı dört sallıyorum ya.
Peki, okey.
E şimdi e, dünya kupalarını dünya kupalarını kendi ülke vatandaşıyla şampiyon olmuşlar. Bütün dünya kupa şampiyonları. Avrupa şampiyonlarında bir tek Yunanistan Otto Rehhagel'le oldu yabancı Alman olarak. Bütün Avrupa kulüpleri. Arjantin kimle şampiyon oldu?
Arjantin hocası.
Avrupa şampiyonu kim olduysa bak Alman, yani kendi efendim İtalya kendi hocasıyla.
İtalyan. İtalyan kendi oldu.
Bu bu pencereden bakarsan. Peki Brezilya oyuncuların yüzde doksanı Avrupa'da oynuyor.
Ama dünya şampiyonluğunda favori diyoruz. Örneğin Arjantin milli takımı. Değil mi?
Tabii hepsi lejyoner.
Şimdi her iki taraftan da kendine göre. Şöyle de daha düz bakmak gerekirse iyi futbolcu, kötü futbolcu var. Yaşlı oyuncu, genç oyuncu. Bunları yani e, fakat bu ekonomi ne kadar borcu varmış dört büyüklerin biliyor musun? bir milyar yüz milyon euro.
Biz iki ay önce söyledik, ciddiye alınmadı.
E şimdi sen git Ljajic, sen git bilmem kim, işte Fenerbahçe'de bir oyuncu kimse. Bunun da hesabı ve denetlemesi olmayınca, yani kanun kural olmayınca olmay efendim vurma mesela.
Buruma. Buruma.
İşte bir anda para gitti. Ama bundan dolayı da kısıtlama gelsin. O zaman da şöyle geliyor. Yerli oyuncunun fiyatı yükseliyor deniyor.
Hı hı.
Ama yerli oyuncu iyi oyuncuysa zaten e, yabancı kuruna takılmaz abi.
Zaten gidiyor da <laughs> iyiler yani.
Evet. Şimdi Kerem Kerem iyi oyuncu.
Avrupa'da kapılıyor.
E, yabancı da olsa Kerem formayı alır. Alıyor da.
Tabii. Kesemez.
Evet. O yüzden bu tartışmaya
Ben de katılıyorum. Ya o şeyi e, hakikaten o unutulmaz Emrah Kayalıoğlu yazmıştı hatta, ilk hatırlarsın hocam. N T V Spornet'te o e, ayrılan fonun nerelere gittiğini sorgulayan bir yazısı var.
tabii tabii tabii. Hatta şöyle tabii ben Emrah'ı aradım. Emrah'ı aradım hatırlarsan.
Ha.
Ya Emrah dedim bunu bir rapor edip bana gönderir misin?
Evet, evet.
Çünkü o daha bilgili, daha ilgiliydi.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum. Doğru.
Sağ olsun yollamıştı. Çünkü gündeme de getirmiştik N T V Spor'da o zaman. Ee, böyle bir uygulama olabilir. Ama uygulanacaksa eğer.
Tabii şimdi bir anda kayboldu.
Yani evet, Futbol Federasyonu ben iyi niyetle bir akademi yapmak istiyor. Ee, veya bir tür mesela U E F A'ya gittiler. Güzel bir sunum yaptılar. Değil mi?
Hı hı.
İnşallah da bütün herkesin de sahip çıkması lazım. Fakat
İtalya'da sanıyorum hemen e, yankı buldu.
bir tarafta da İngiliz, tabii.
Türkler en büyük rakibimizdi.
Tabii şimdi biz orada İtalyalı, iki bin kaç işini İtalya, diğerinde de rakiplerimizden İrlanda ile şey İngiltere.
Hı hı. Tabii ortak.
Yani kolay bir olay değil tabii o süreç. Ama inşallah biz yapılır, destek olmak lazım ama önce buradaki işleri halletmeleri lazım.
Peki hocam bir de üç takımın kalan maçlarına tek panoda yorumunuzu alalım. Geçen hafta e, girmemiştik.
Tamam. Arkaya da gelecek mi?
Buraya verebilir misin rica etsem? Ya şey, şey evet. Galatasaray bugün kazandı. altmış altı yaptı puanını. Önünde Alanyaspor, Karagümrük, Beşiktaş, e, Alanya ve Beşiktaş deplasman, Başakşehir, İstanbulspor e, deplasman, Sivas, Ankaragücü deplasman, Fenerbahçe maçları var.
Evet.
Fenerbahçe'nin Ankaragücü, Başakşehir deplasman, Ankaragücü'yle yarın akşam oynayacak. İstanbulspor, Sivas deplasman, Giresun deplasman, Trabzon, Hatay, Antalya ve Galatasaray'a gelecek. Ee, Sarı lacivertler Gaziantep'le bitecek. Yani aslında otuz yedinci hafta o final e, net bir şekilde ortada. Beşiktaş'ın dediğimiz gibi e, bir bayı iki garanti üç puanı var ama beş tane deplasmanı var. Kalan yedi oynayacağı karşılaşmadan sadece Galatasaray ve Konya maçlarını Vodafone Park'ta oynayacak.
Ben üç takımın da puan, bundan sonraki bölümde puan kaybetme ihtimalini görüyorum. Yani böyle sekizde sekiz yap, yapmazlar. Zaten bir tanesi Beşiktaş, Galatasaray, Fener aralarında oynadığı için zaten öyle bir şey olmayacak ama ben çok puan kayıpları olur diye düşünüyorum.
Ama e, şu Alanya deplasmanı Galatasaray için çok önemli bir eşik hocam. Katılıyor musunuz? Yani şu avantajı yakaladıktan sonra
Şöyle Beşiktaş maçından bu puan farkıyla gitmek isteyeceklerdir. Doğal olarak.
evet yani Alanya Karagümrük de kolay maç değil.
Tabii, tabii şimdi şu var. Alanya'dan döndüğünde Karagümrük oynayıp Fenerbahçe Başakşehir'le oynuyor.
Hı hı. O yüzden dedim o hafta arası fikstürü bu arada.
Yani bu, bu yedi gün, önümüzdeki yedi gün çok şeye gebe.
Evet.
Yani önümüzdeki hafta pazartesi akşamı çok daha farklı şeyler konuşuyor olabiliriz.
yedi günde ikişer maç. Başka bir şey konuşuyor olabiliriz.
Evet.
İşte bilmiyorum, ben sezon boyunca e, çok eleştirilmesine rağmen hep Okan Buruk'u e, takdir eden biri olarak söylüyorum. Ben bugün değişikliklerin geç kaldığı kanaatindeyim hocam. Yani bana de- desen ki dört sıfır rakip on kişi ilk yarı, bu maçı dört üç kazanacaksın ama e, Alanya maçını garan- garantiye alacaksın, onu tercih ederdim. Yani sanki kişisel bir problemi var.
E şimdi şöyle.
Yani yediye sekize ya bilmiyorum ben, hayır farazi konuşuyorum, vardır demiyorum.
Yine ya her an antrenör mesela Avrupa'da, şimdi Fatih Hocamız söylemiş, İtalya'da böyle yedi sıfır altı sıfırlar pek görmeyiz. Meğerse oyuncular kendi aralarında mesela üç dört olduğu zaman duruyorlarmış. Ben durmaktan yana değilim, onu söyleyeyim. altı değil sekiz tane atayım. Ben öyle o riskleri minimuma indiririm.
Ama alacağın riskler var hocam, atacağın.
Ama şimdi Mitsu var diyor, Sergio devam. Ona yatıyor aklım. Fakat tekrar söylüyorum, Icardi'yi e, kendi haline bırakmadı. Kafasında Icardi atmak istiyor, bol bol atmak istiyor ya. E, yani psikolojide bakıyor ya, ters bakar, mers bakar. Kaldı ki Okan Hoca şu anda yani Galatasaray tarihi için de önemli işler yapıyor.
Hı hı. Tabii rekorlar kırıyor.
Rekorları falan. E, ve baskı altında başladı hatırlıyorsan.
Tabii.
Ve
Hep söylüyorum, Valerian mı gider, Okan mı giderdi? Bir hafta, iki hafta boyunca anketler yapıldı yani.
ama futbol böyle yani e, hala geçerli yani. Okan Hoca buradan şampiyonluğu kaybetse Galatasaray önümüzdeki sene işi kolay olmaz ama bir gerçek var.
Tabii sezon sonu.
Son derece başarılı. Çünkü bu oyuncuları yönetmek de kolay değildir. Yani hepsi egolu oyunculardır bunlar.
Ya mesela Rashica çıkarken, Gomis girerken elli bin kişiye alkışlatma şansı da vardı mesela bana sorarsan. Ama yani katılıyorum, çıkmak istedim.
Ama ben maç sonu maç sonu çok merak ediyorum açıkçası.
Görelim. Tamam, o zaman bir ara verelim.
Tamam.
E, aradan sonra teknik adamların görüşlerine bakalım.
Bölümde hocamızla beraber Okan Buruk'un söylediklerine göz atacağız. altı sıfırlık galibiyet sonrası Sayın Buruk neler söylemiş? Sezon başından beri aralıklarla da olsa yakaladığımız oyunu bugün sahaya yansıttık. Aslında rakip eksik kalmadan önce daha net pozisyonlar bulduk. Doğru savunma ve doğru baskı yaptık. Hareketliliğimiz ve geçişlerimiz iyiydi. Skora hiç bakmadan oynamamız da doğruydu. Hiçbir rekorda gözümüz yok. Maç maç giderek ana hedefimiz olan şampiyonluğu istiyoruz. Her maç final. Bu isteğimizi ve tempomuzu sahaya yansıtarak ezeli rakiplerimize bakmadan ilerleme amacındayız.
O soru gelmemiş demek ki.
Yok, gelmiş, evet. Ve, veya bu, bu maç sonu yayıncı kuruluşa yaptığı değil mi? E, o belki e, basın toplantısında sorulacaktır hocam ama tabii daha geç elimize geçecek o görüşler. Yarın akşam Fenerbahçe Ankaragücü maçının devre arası ve maç sonunda tekrar birlikte olmak dileğiyle.
Herkese iyi akşamlar dilerim.
Az sonra son kararda Fırat Aydınus'la birlikte Galatasaray Kayserispor maçını tekrar masaya yatıracağız.